Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, dışarıya çıktık.
Ne kadar süre oldu?
Ne kadar?
üç ay.
Üç ay oldu. E, babam da burada.
Buradayım.
Biz e, şimdi bir şeyler aldık.
Tamam.
Abur cubur ekmek falan aldık.
Telefonu kendine tutamam.
Şimdi eve gidiyoruz.
Başka ne aldık?
E, ne aldık?
Aldıklarımızı saymadım.
Ha tamam. İki dondurma. E, bir tane lol, ay, lollipop diyorum. E, bonibon. Bir tane yumurta çikolata. Bir tane e, ne aldık?
Toy box.
Toy box. E, iki tane toy box ya da iki tane daha. E, dört tane toy box. Bir de ne aldık ya? E, ha, çikolatalı gofret.
Çikolatalı gofret. Puding.
Puding, çilekli puding. Sonra hazır çorba aldık bir de. Niye durduk?
Buraya gireceğiz. Tam bitir.
Ha, tamam. Ee, arkadaşlar, buraya telefonsuz mu geliniyor?
Yok, telefonla giriliyor, gel.
Tamam. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi buna bak. Arkadaşlar bakın.
Manava geldik diyorsun.
Manava geldik. Ne alacağız baba?
Salatalık.
Salatalık. Salatalık. Salatalıklar burada. Bu iyi.
Tamam mı? Kapattın mı sen?
Yo. Niye kapatayım?
Yok, kapatma.
O şu oyuncak elmalar falan filan var. Bunlar, oyun, bunlar plastikten mi?
Neyle?
Bu yukarımızdakiler.
Hı hı.
Ha.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız?
Patates alalım.
Patates alacağız. Arkadaşlar patates alacağız şimdi. Burada patates var. Kendimi aynadan görüyorum.
Bana kahve yapmadan mı gidiyorsun?
Babam şimdi patates alıyor.
Yapayım abi ya. Sana bir tane nes şey getir, sütlü Nescafe.
Tamam, konuş sen konuş, yayın yap.
Tamam. Arkadaşlar çok evde kaldık. Artık çocuklar çıkabiliyor. Yani bazen çocuklar çıkabiliyor. Ay gittim. Gidebiliyoruz. Ee, yine mi? Burada arkadaşlar şuna bakar mısınız? Her yer sinekle dolu. Ben buradan kaçayım en iyisi azıcık. Evet arkadaşlar.
Bu dönemler çok güzel dışarıya çıkmaktayız. Ee, bazı dönemlerde çok güzel. Baba niye gülüyor?
Bilmiyorum kızım. Seni dinliyorum.
He. Arkadaşlar manavımız şöyle. Hepsi böyle.
A V M böyle
Şu yukarıya da bakın, böyle plastik oyuncaklar, şeyler falan var. Bakın arkadaşlar plastik oyuncaklara geliyoruz. Bakın orada bir tane limon vardı gördünüz. Şimdi bunları ödeyelim.
Benim de bir kızım var. Benim başımın etini yiyor. on altı lira abi. Bunu takıyor musun?
Arkadaşlar şimdi ödedik,
Üçüncü çalışıyor. Bir liram var mı abi?
Var.
tarttık ve gideceğiz.
Ya yok ya. En son eklerim.
Gideceğiz arkadaşlar. Sonra Şimdi arkadaşlar süslenmiş şopa.
Böyle yirmi abi.
Bekliyorum arkadaşlar babamı.
Yok yok. Hadi şimdi kapatıyor musun?
Ve eve gidene kadar azıcık daha şey yapsam olur mu?
Olur.
Tamam. Hı. Buralar da hepsine
Düşürmeden bakalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar eve doğru gidiyoruz.
Evet. Üç aydır çıkmamıştın dışarıya. Ne düşünüyorsun? Anlat.
Üç aydır dışarıya çıkmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu bence çok iyi oldu. Çocuklar bazen çıkabiliyor. O çok iyi oluyor bence. Hop arkadaşlar kedilere bak. Bakın.
Gözüküyor mu?
Bilmiyorum. Dur. Yakından göstereyim.
Şey.
Bakın.
Heh.
Kedilere.
Tamam.
Hadi gelin. Uç uç. Arkadaşlar şurada bir tane, burada ye, daha yeni doğuran bir tane şey vardı. Kediler.
İşte o yavrular büyüdü, o kediler.
Hı, onlar büyüdü mü?
Evet, o gördüklerimiz buradaki yavru kediler işte büyüdüler.
Sonra başka bir eve gittiler. Yani başka bir, yani hani bir kız vardı ya, onu almış olabilir mi evine?
Olabilir, yok olamaz.
Niye?
Bunlar da işte onlar.
Hı. Hı.
Ha, başka öbür kediyi almış olabilirler ama kayboldu onlar.
Hı, anladım. Ee, arkadaşlar ikisi kayboldu.
Evet. Eve yaklaştık arkadaşlar. Videomuzu durdurmaya yaklaştık yani. Şimdi gidiyoruz. İşte evimiz şu karşısı. Böyle durun. Bakın. Böyle. Bizimkisi ikinci kapı. İkinci kapı, ikinci kapı. Burası bizim evimiz. İkinci kapıya doğru gidiyoruz. Şimdi kaldırımdan ikinci kapıya gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. <coughs> Tamam. Tamam.
Aleykümselam.
İşte kapı.
Uykuya geleceğim yarın.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere.